Merhaba, ben Yağmur Almira Çaldır. Şimdi neşeli bardağımızı, bardaklarımızı size anlatacağım. Burada zilimiz var ama bunu ortaya koymamız lazım. Bardağımız renkli. altı ve iki, iki tane yarışmacımız olması lazımdır. Herkese beş bardak yapın, beş bardak dağıtılır. Bir tanesi kırmızı, yeşil ve sarı, siyah, mavi. Bu hız, dikkat ve becerimizi arttıran bir oyundur. Bu oyunlarımızın geliştirme becerileri çok fazladır. Mesela şunu yapacağım. Bu bazen yarışmamızın oyunlarından biridir. Şaşırtabilir bizi. Bak, ilk önce yapan bu zile basacaktır. Biz şimdi de bunu yapacağız. Şimdi bu hız, hızımızın e, artma becerisine yirmi dakika vereceğiz hepimize. yirmi dakika içerisinde en hızlı olanlar yapı, e, en hızlı olanlar bu zile basacak ve oyunun galibi. Galibi olmamız için de bu, bu kartlardan en çoğunu bulmamız lazımdır. altmış tane, altmış tane kartımız var. Oyun altmış kart bitince, bitince bitiyordur oyunumuz. Şimdi sizlere oynayacağız bu oyunumuzu. Açtıktan sonra bu kartları çevireceğiz. Ama arkadaşlarımız açmadan kartı çevirmeyeceğiz. Bunlar üst üste geldiği için bunları üst üste yapacağız.
Arkadaşımız sıfır tane kart aldıysa o kaybetmiştir. Mavi, yeşil, kırmızı, sarı, siyah. Basacağız. Bunlar kartlarımız iki yerde de olmalıdır. Bunlar üstte. Üst değmiyorsa eğer bunlar böyle olmalıdır. Bu da böyle. Kartımızdaki bitirdiğimiz an buna basmamız lazımdır. Yoksa arkadaşlarımız, e, arkadaşlarımızdan yeniliriz. Hmm, kanalıma abone olmayı unutmayın. Güle güle.